Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadislerinde zat-ı devletlerinin Yüce Rabbimize şöyle yalvardığını, yakardığını bize adeta aktarıyor. Bunu bize aktaran Abdullah bin Yezid Hazretleri, Efendimizin duasında işitiyor onu. Sağ olsun, Allah ondan da razı olsun. Habibullah'ın o duasını bize naklediyor. Efendimiz duasında Yüce Rabbimize şöyle niyaz ediyor. Allahümme erzukni hubbek ve hubbe men yenfe'uni hubbuhu indek. Ey Allah'ım, beni senin muhabbetinle rızıklandır ya Rabbi. Rızkımız olsun muhabbet. Ya Rabbi, kendisini sevdiğim için senin katında onun sevgisi bana fayda verecek olan kimsenin sevgisini de bana lütfeyle ya Rabbi. Yani şu demek bu aziz dinleyenlerim. Ya Rabbi, ben birilerini seviyorum. Ama bu sevgim senin yüce katında bana fayda sağlayacak, fayda olarak geri dönecek bir sevgi olsun. Zira öyle sevgiler var ki aziz dostlar, insanı haktan uzaklaştırır. Öyle sevgiler var ki hakka yaklaştırır. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, benim sevdiğim kimseler Ya Rabbi beni senin huzurunda daha muhabbetli hale getirsin. Allahümme ma razakteni mimma uhib fec'alhu kuvveten li fîmâ tuhib. Ya Rabbi, bana sevgi rızkı olarak her ne verdinse Ya Rabbi, o sevdiğim şeylerin her biri zat-ı uluhiyetine karşı sevgide bana güç ve kuvvet olsun, azık olsun. Yani öyle sevgilerim var. İnsanım Ya Rabbi, bir takım meyillerim var. O meyiller, o muhabbetler, gönül kaymalarım beni zat-ı uluhiyetini daha çok sevmeye yönelik desteklesin, güç kuvvet olsun. Allahümme ma zeveyte anni mimma uhib fec'alhu feragan li fîmâ tuhib. Ya Rabbi, benim sevdiğim şeyler içerisinde senin gazabını celbedecek bir sevgi varsa, bir sevdiğim bir şey varsa, Allah'ım beni o sevgiden yana boşalt ve onun yerine zat-ı uluhiyetinin sevgisini doldur ya Rabbi.